E, lazerli alarm sistemi. Sadece e, alarm değil, lazerli. Bu daha değişik bir e, şey. Daha güçlü. E, lazerli e, Samandağ cezaevine de yaptık şu anda. Şu anda yaptık. İyi de iyi de oldu. Denemesi yapıldı. Deneme sonucu da e, okey alındı. İyi bir şey oldu.
Teknik olarak nasıl bir şey yani? O
Teknik olarak e,
Şimdi on iki tane lazer ışını var. İki karşılıklı çubuk halinde. on iki tane lazer ışını, herhangi bir lazer kesildiği zaman alarm devreye giriyor ve hangi bölgeden alarm verildiğini biliyor. Yani sadece tek alarm değil. Bölge bölge alarm yerleri var. Yani lazer kesildiği anda alarm devreye giriyor ve ekranda hangi bölgeden firar olur, yani müdahale olur.
ya dışarıdan ne
geliştirildi o proje?
Samandağ cezaevindeki firardan sonra böyle bir proje geliştirildi.
güvenlik amaçlı. Güvenlik amaçlı. Samandağ pilotu olarak kullandı.
Evet, şu an pilot durumunda.
E, yaptık ve bitirdik şu anda da. Bakanlığın takdirinde, e, bakanlığın genel müdürlüğün takdirinde o. E, genel müdürlük uygun gördüğü takdirde e, biz onu yaparız. Samandağ cezaevi için yapıldı.
Şimdi Samandağ Cezaevi K tipi olduğu için K tiplerinde güvenlik biraz daha alt seviyede. O yüzden yapıldı yani. Bakanlık bunu o yüzden talep etti.